Merhaba arkadaşlar, bildiğimiz üzere koronavirüs sebebiyle spor salonlarımız kapalı. Bu yüzden sizin için evde yapabileceğiniz ve vücudunuzu koruyabileceğiniz bir antrenman programı hazırladım. Bunu altı video şeklinde size aktaracağım. Birinci antrenmanımız göğüs antrenmanı olacak. Ama öncelikle sizden istediğim bir şey var. Ee, bir çift dumbbell veya e, bir su şişesine su koyup buzluğa koyup buz yaparak da antrenman yapabiliriz. Veya su şişesine kum doldurarak da kendimize ağırlık oluşturabiliriz. Hareketleri yaparken çok ayrıntıya girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü birçok videoda bunları anlatmıştık. Ve zaten evde spor yapmak isteyen kişiler hareketlerin birçoğunu biliyordur diye umuyorum. O yüzden ilk hareketimiz dumbbell press ile başlıyoruz. Bir sandalye veya bir yastığın üzerine koyup kendimizi üzerine yaslayıp yapabileceğimiz bir hareket. Yani hareketi yaparken e, vücudumuzun yerden yüksek olması gerekiyor. Dirseklerimizin yere temas etmemesi, yani göğsümüzün tam gerilebilmesi için dirseklerimizin yere temas etmemesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden kendimizi yerden yüksekte bir yere, işte spor salonlarındaki sehpa mantığında e, bir şeyin üstüne yatarsak bizim için daha iyi olur. İkinci hareketimiz dumbbell bench fly. Ee, yani press'in diğer versiyonu, açış hareketimiz. Bu da yine bir yastık veya sandalyenin üzerinde kendimizi hafif yükseğe kaldırıp yapabileceğimiz hareketlerden biri arkadaşlar. Üçüncü hareketimiz incline dumbbell press. Sırtımızı bir koltuğa yaslayarak veya gövdemizin altına bir yastık koyarak yapabileceğimiz basit bir hareket arkadaşlar. Dördüncü hareketimiz pullover. Ee, yine aynı şekilde sürekli sırtımızın altına şunu koyalım falan diyorum ama evde yapabileceğimiz çok bir şey yok. Ee, yine sırtımızın altına bir yastık veya sandalye koyarak basit bir şekilde yapabileceğimiz bir hareket arkadaşlar. Yeter ki dumbbell'ımız yere temas etmesin ve hareketi yaparken e, dirseklerimiz ne tam dik ne de çok kırık bir şekilde olmasın arkadaşlar.
Ve son hareketimizde şınav arkadaşlar. Ellerimizi geniş bir şekilde açıyoruz. Yani e, bench mantığında düşünün. Geniş bir şekilde açıyoruz. dört set maksimum tekrar şeklinde şınavımızı çekip programımızı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, karantinamızın ilk antrenmanı göğüs antrenmanımızın da sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.